Okey diyoruz. En son ne oldu? Kvothe'la Devi versus attılar. Kvothe hani böyle işi V S'ye gelmemesi için elinden geleni yaptı. Hani böyle direkt kendini açıkladı. Bak dedi, bana birisi malfeasance yapıyor. Elim kolum bacağım delik deşik oldu. Hani bunu söylemedi ama lafın buraya gittiğini Devi tahmin edebiliyor falan. Hani böyle Devi'ye nasıl saldıracağını da saklamadı. Direkt böyle masaya falan koydu. İşte oyuncak bebek yapmış. Devi'nin saçını koymuş bir tane kafasına. Onu delik deşik edecek ya da bir şeyler edecek ona. Aynı şeyler Devi'ye de olacak. Hani böyle gayet çözümcü ve soğukkanlı bir şekilde yaklaşıyormuş. Ben bunu ilk okumamdan fark etmemişim. Neyse, aynı şekilde işte bir yere uğruyor bu devin yanına gitmeden önce, oradan kül alıyor. O küllerin sıcak, o küllerle işte o mekandaki ateş arasındaki binding kuruyor. İşte o mekanın hani böyle bir binding vasıtasıyla o mekanın ateşinden enerji alıp enerjiyi kullanıp deviyle dövüşüyor falan. İşte mekan T Allah'ın unuttuğu yerde aldığı şey de koz ateş mi? Köz ateş değil, böyle kül gibi bir şey, sadece ısısı var ateşin, birazcık ılıklı belki sadece falan. Hani böyle enerjisi iyi değil yani Kvothe'un kullanacağı. Öte yandan işte günlerdir Malfeasance'a kafa tutmaya çalışıyor. Öte yandan araştırma yapıyor falan. Ya böyle uşan sebepleri vardı cidden en iyi şeyinde potansiyelinde olmaması için. Kendisine dediydi işte en fazla aynı anda beş binding yapabiliyorum. Bu sefer altıya çıktığını gördük. Çünkü büyük ihtimal hiç bu kadar işte warning, warning etmedi bunun kafası. Buna karşı şu an dövüşüyorsun, işte alt olursan ölme ihtimalin var falan. Çünkü devinin ne yapacağını bilmiyor sonuçta. altı binding'e kadar binding kullandı Devi'ye karşı ama Devi'ye işlemedi. Çünkü Devi sekiz binding yapabiliyor. Sim'in dediği doğruysa ki doğru büyük ihtimal, neden olmasın falan. Ama hani çok da böyle bir sırf Devi iyi olduğu için Kvothe kaybetti yok bence. Ortada hani aynı zamanda Kvothe da Devi kadar hani bir kere Devi sürpriz bile yakalanmadı. Kvothe açık ve net bir şekilde konuştu, davrandığı için o sürpriz faktöründen de etkilenmedi. Öte yandan Devi'nin iyi beslenip huzurlu halinin, keyfinin yerinde olduğunu biliyoruz. İşte sonuçta bir alet kullanıyor Kvothe'a karşı. Alet böyle şey, gayet efektif falan. Hani şu, püf, Devi kazandı ama bilmiyorum. Kvothe çok kaybetti gibi hissetmiyorum. Açıkçası ben şu an hani ilk okumamda onu direkt hissettiydim. Ama şu an işte obviously çok daha iyi İngilizcem. Daha ince detayları da gördüm falan. O kadar da kaybetti diyesim gelmiyor.
Aşırı enteresan bir şey gördük. Devi'ye göre Dev'in okuldan kovulma sebebi Exadal'la dövüşüp Exadal'a kafa tutabilmesi falan. Bu Malfeasance savaşında or whatever. Hani Exadal'a kafa tutabiliyor. Daha okulda öğrenciymişken ikinci sınıf öğrenciydim diyor daha okulda falan. Bayağı taşak bir karakter bu Devi diyoruz. Ve onca yıl geçti aradan. Kvothe kötü bu haliyle Devi'ye yenildi ama Devi'ye iyi bir seviyeye kadar kafa tuttu. Hani Kvothe'un da bayağı taşaklı olduğunun da bir ifadesi oluyor bu. Neyse, sanırım Kvothe Devi'ye çok mantıklı, çok böyle püf, olumlu bir şekilde davrandığının, hani işte bak sırf işte kanım güvende mi onu görmem lazım. Hani böyle hep kendi açıkladı falan. Kvothe'un bu tarz hep kendi açıklaması, olabildiğince barışçıl davranmaya çalışması falan Devi'yle olan dövüşünden birkaç dakika önce Devi'nin Kvothe'a kötü bir şey yapmasına engel oldu. Bence sonuç olarak Devi kazandı halde Kvothe öldürmedi, sakat bırakmadı ya da bir şey yapmadı. Hatta böyle şey bile yapmadı. İşte yarın bana borcunu getirmezsen seni mahvederime bile getirmedi. Yine eski zamanda getirecek. Sadece yaptığın ihanetti. İşte bir daha senin yüzünü görmek istemiyorum. Bunu dedi. Ama öte yandan söylediği, yaptığı, yapacağını söylediği şeyler öncekinden çok da farklı değiller. Bu açıdan hani Kvothe'un gayet soğukkanlı ve hevessiz bir şekilde sırf kendi hayatını, sağlığını korumak için bir adım attığını düşündüğünü görüyoruz. Devi'nin, bu da iyi bir şey, en azından Kvothe'u yanlış anlamamış. Bu açıdan iyi bir şey. Bunun dışında diyecek bir şey var mı? Yok. Chapter twenty-seven, Pressure. Will and Sim were waiting for me in the back corner of Anchors. I brought over two mugs of beer and a tray laden with fresh bread and butter, cheese and fruit, and bowls of hot soup thick with beef and turnip. Lirim rubbed one eye with the palm of his hand. He looked a little peaked under his dark, sealish complexion, but other than that he didn't seem much the worse for three nights of short sleep. What's the occasion? I just want to help you to keep your energy up, I said. Way ahead of you, Sim said. I had a refreshing nap during my sublimation lecture. His eyes were a little dark around the edges, but he didn't seem much the worse for wear either.
He began to load up his plate. You mentioned you had news. What sort of news? It's mixed, I said. Which do you want first, good or bad? Bad news first, Simmons said. Kieran won't give me the plans I need to make my own gram. It's a sigilry involved, runes for blood and bone and such. He feels they're too dangerous to be taught to Relar. Simmons looked curious. Did he say why? He didn't, I admitted, but I can guess. I could use them to make all manner of unpleasant things, like a little metal disc with a hole in it. Then if you put a drop of someone's blood in it, you could use it to burn them alive. God, that's awful, Sim said, setting down his spoon. Do you ever have any nice thoughts? Anyone in the Arcanum could do the same thing with basic sympathy, William pointed out. There's a big difference, I said. Once I made that device, anyone could use it again and again. That's insane, Simmons said. Why would anyone make anything like that? Money, William said grimly. People do stupid things for money all the time. He gave me a significant look, such as borrowing from bloodthirsty getters, which brings me to my second piece of news, I said uncomfortably. I confronted Devi. Alone, Simmons said, are you stupid? Yes, I said, but not for the reasons you think. Things got unpleasant, but now I know she wasn't responsible for the attacks. William frowned, if not her, then who? There is only one thing that makes sense, I said, it's Ambrose. He shook his head. You already gone through this. Ambrose would never risk it. He, I held up a hand to stop him. He'd never risk malfeasance against me, I agreed, but I don't think he knows who he is attacking. William looked, William closed his mouth and looked thoughtful. I continued, think about it. If Ambrose suspected it was me, he'd bring me up on charges in front of the masters. He's done it before. I rubbed my wounded arm. He'd discover my injuries and I'd be caught. We looked down at the tabletop. Crabbe, he said. It makes sense. He might suspect you of hiring a thief, but not that you'd break in yourself. He'd never do something like that. Okay, bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Devam edeceğiz. Kapatmadan önce diyecek bir şeyim yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.